Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, köfteli nohutlu yoğurt çorbası yapmak istiyorum. Gerekli malzemelerimizi hazırladım. Dilerseniz hemen sayarak yapımına başlayalım. Öncelikle arkadaşlar şöyle çukurca bir kasemizi hazırlayalım. Ee, içerisine yoğurdunu yerleştireceğim hemen. E, dört tepeli kaşık yoğurt yeterli olacak benim için. iki, üç ama dolu dolu oldu. Birazcık daha alayım. Evet, dört kaşık yeterli. Bir tel çırpıcıyla bunları iyice çırpmak istiyorum. Hiçbir pütürlük kalmaması gerekiyor bu arada. Sevgili arkadaşlar, ben malzemelerimi hazırladım. Ee, daha önce biliyorsunuz. Bunları siz de daha önceden hazırlayıp dolapta bekletirseniz çok büyük bir kolaylık olacaktır. Evet, zannediyorum bu kadarı yeterli arkadaşlar. Şimdi terbiyemizin içine bir adet yumurta kıracağım. Evet, zaten çatlak bir yumurtaydı. Onu da kırdım. İyice çırpacağım. Bu malzemelerimizin hazır olması e, özellikle çalışan hanım arkadaşlarımız için büyük bir kolaylık sağlıyor. Geldiklerinde yemeği yoksa hemen bunları birleştiriyor. Bu arada unumu aldım ben arkadaşlar. Bir e, dolu kaşık da un ilave ediyorum. Bu arada sıçradı ama. Evet, bunların hepsini iyice çırpacağım. Bütün pütürlükleri de yedirmek istiyorum. Şöyle kenarlarını da toparlayalım. Evet, gayet güzel oldu kıvamı şu an. Evet, bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi limon var. Limonu mutlaka ben birkaç damla sıkıyorum. E, çünkü yoğurdum şu an hazır yoğurt. Malum koronavirüs e, dolayısıyla sütçümüz sürekli gelemeyebiliyor. E, arada bir hazır yoğurt kullanıyorum. Hazır yoğurtlarda bildiğiniz üzere tatlımsı oluyor. Yani istediğimiz ekşilikte, mayhoşlukta olmadığı için ben biraz birkaç damla limonla ona istediğim ekşimsi tadı vermek istiyorum. Çok daha güzel oluyor yoğurt çorbalarında. Size de tavsiye ederim.
Sanırım bu kadar yeterli. E, dilerseniz diğer aşama için hemen ocağıma geçeyim. E, tenceremi ocağa koydum ve yarım çay bardağı kadar pirinci bol suyla yıkadıktan sonra tencereme ilave ediyorum. E, bunu kaynamaya bırakacağım arkadaşlar. iki su bardağı kadar da su ilave edip orta ateşte bir on on iki dakika kadar, e, pirinçler yumuşayana kadar pişireceğim. E, ocağımı da açıyorum hemen. Orta ateşte olsun. Evet, bu kadar iyi. Bir on dakika kadar haşlayalım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel yumuşamış pirinçlerimiz. Diğer malzemelerle buluşma zamanı gelmiş bence. Ne dersiniz? Hemen onları da ilave etmeye başlayalım. Ee, daha önceden haşlamış olduğum bir su bardağı nohut. Bu bir kaseye tekabül ediyor. Hemen onu ilave ediyorum. Üzerine yarım su bardağı kadar haşlanmış bezelye. Onu katıyorum. Ee, daha önceden hazırlamış olduğum köftelerim var. Bu köftelerin hazırlanışını biliyorsunuz. Kıyma, soğan, e, ince kısırlık bulgur, tuz, karabiber ve, e, kekik katarak hazırlıyorum ben. Başka bir şeye gerek yok zaten. E, köftede dikkat etmeniz gereken tek şey, e, çok iyice güzel bir şekilde yoğrulmuş olması. E, bu arada arkadaşlar ben, e, terbiyemin içerisine bir bardak sıcak su kattım. Onu iyice tel çırpıcımla tekrar çırpıyorum. Kamerada biraz kenarda kaldı ama zannediyorum gözüküyor azıcık. Evet, şimdi bu sosu hazırladığım çorbamın üzerine koyacağım ve hepsinin birden kaynamasını sağlayacağım. Ben bol suda yapmıyorum. Ee, hazırladığım terbiyenin sosuyla pişiriyorum çorbamı. Çok daha lezzetli oluyor. Hani bazen bol suda pişirip, e, sosunu az yaparak terbiyesini üzerine veriliyor. Ben o şekilde yapmıyorum. Terbiyeyi bol tutuyorum ve, e, daha bol vitaminli, daha lezzetli bir çorba elde etmiş oluyorum böylece. Evet, bir bardak suyla da içinin kalanını çalkaladıktan sonra güzel bir karıştıracağım. Şayet, e, suyu az gelirse, e, biraz sonra kontrol ederek bir su bardağı daha sıcak su ilave edebilirim. Yoksa bu kadarı yeterli. Şöyle bir kontrol etmek istiyorum. Fokurdamaya başlamış çorbamız arkadaşlar. Yaklaşık on dakikadır kaynıyor. Kıvamına da bakayım. Bence gayet güzel olmuş. Artık su ilavesine gerek yok. Bir on dakika daha pişsin.
Ve sevgili arkadaşlar, çorbamız gayet güzel kıvamında pişti. Dilerseniz şimdi son malzememizi artık çorbamıza ilave edebiliriz. Kalınlığı da gayet yerinde. Ee, son olarak ben aşotu katacağım sevgili arkadaşlar çorbamıza. Bu mevsimde henüz çıkmamış olabilir. Ben dolapta muhafaza ediyorum. Onu değerlendireceğim şimdi. Yarım demet kadar aşotunu ince ince kıydıktan sonra çorbamın üzerine gezdirip karıştıracağım. Şöyle bir boşaltayım kasemi. Ee, bu çorbanın olmazsa olmazı zaten aşotu. Bütün kokusunu, tadını, lezzetini e, aşotu sağlıyor. Kesinlikle bu yoksa denemeyin bile diyeceğim. Ee, sevgili arkadaşlar, şimdi yağını yakacağım. Yağını kızdırdıktan sonra gezdireceğim üzerine. Onun için de şöyle hemen tavama bir yemek kaşığı kadar tereyağı koydum. Ee, biraz da zeytinyağı koyup iyice ısıtacağım. Gördüğünüz gibi gayet güzel kızdı. Ee, şimdi yağımın üzerine bir tatlı kaşığı kadar nane koyacağım. Ama naneden önce şu çorbamın bir tuzunu katayım unutmadan sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben çorbanın, özellikle yoğurt çorbasının tuzunu en son katarım. Ee, yoğurdun kesilmemesi için. Şöyle bir karıştırayım. Daha sonra yağını ilave edeceğim. Ve nanemi de katıyorum hemen. Bir tatlı kaşığı yeterli demiştim biraz önce. Şimdi bunu çorbamın üzerine gezdireceğim. İyice karıştırdıktan sonra zaten yağımız yeterince kızmış arkadaşlar. Of, mis gibi kokuyor. İnanın bu kokuyu, bu hissi yaşamanızı çok isterdim. Sizin yerinize ben yaşıyorum şu an. Mis gibi bir kokusu var. Ee, şimdi şöyle bir karıştırdıktan sonra hemen servisine geçebiliriz. Ve ben hemen kaseye servisini yapmak istiyorum. Şöyle bir karıştırayım. Her yerine yağı, nanesi iyice karışsın. Hmm, mis gibi olmuş vallahi. Kendim yaptım diye demiyorum. Harika olmuş. Kesinlikle siz de deneyin derim. Bu kadarı yeterli arkadaşlar. Bir de şöyle etrafının yağından üzerine gezdirirsem en azından daha güzel görünecektir. Yapanlara ve yiyenlere afiyet olsun şimdiden.
Ve sevgili arkadaşlar, bugün de sizlerle köfteli nohutlu yoğurt çorbası tarifini paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Ben hemen size şöyle bir içindeki malzemeleri de göstermek istiyorum. Köfteler, nohutlar ve bezelye harika görünüyor. Ee, inanın lezzeti de bir o kadar güzel. Ben tadına baktım. Yapmak isterseniz paylaşımımdan faydalanabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Ee, bir sonraki paylaşımda görüşene dek lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.